Aa.
Selam millet, ben Furkan. Bugün sizlerle arkadaşlarımla Overwatch oynayacağız. Çok eğlenceli. Bakalım nasıl olmuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, Enes benim yerime giriş yaptı. Overwatch, Overwatch iki ilk defa kanal videosunu atıyorum. Eğer videoyu seriyi beğenirseniz daha çok böyle videolar gelmesi için yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah, adamlar bizi base'den çıkarmıyor ki.
Black Widow tek attı oğlum.
Abi bir öldük bir böyle.
Üstte ne var?
Evet arkadaşlar, bir de küfür etmeyi etmezsek çok sevinirim.
<laughs>
Söz veremem.
<laughs>
Bunu benden istemedi.
Ben ben arkadan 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 oynuyorum.
Abi geliyor.
Ben arkalıyorum arkalıyorum. Hop biri gitti. Hop biri daha gitti. Onu çaldı Kaan abi, sıkıntı yok.
Çaldı diyor ya, utanmaz adam.
Oldu.
Hop bu da gitti. Çok iyisiniz lan. Hadi hadi hadi. Ha, burada biri var.
Diva diva diva.
Oğlum nereye götürüyorsun adamı?
<laughs> Nereye götürüyorsun adamı?
Oldu bir anda.
Lan abi düştü mü?
<laughs>
Adamı bize doğru götürüyorum
Buradayım buradayım.
Düştüm ben.
arkadaşlarımın yanına amına koyayım.
Ana niye düştün?
Ah be abi.
Bilmiyorum.
Abo. Geri gelebiliyor mu?
Hayda, beşinci oyuncumuz gitti.
Gelemez. Haksız çıktı.
Michael diye birini aldı ya.
Mike gel.
Oyunda hiç affı yok ya. Biri düştü mü direkt alıyorum. Bak.
Öldü aman
Lan kimse bayılmadı amına koyayım.
Helal helal.
Bir kişi bayıldı. Neyse işe yaradı. Bayılıyorum bayılıyorum bayılıyorum. Can lazım.
Attık, verdik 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 verdik.
Teşekkürler.
Şuradakini alacağım ben. Ne yapıyorum burada?
Bak. Bak.
Ya inanılmaz.
Ulan var ya yok ya. Furkan Şanverdi videosu izleyecek.
Abi bu ne bu ne?
Ay şu Black Widow gibi var ya.
Olo olo.
Orası çocukları kalkanım kırıldı. Durun.
Evet evet, küfür yok.
Hey hey hey.
<laughs>
Lan silersin ya kanka.
Ya, video sessiz olacak o zaman.
<laughs>
<laughs>
Üstte Black Widow var arkadaşlar. Şu Black Widow. Evet, tamam.
Oh. Oh ulan Reinhardt'ı çok özledim.
Çok iyi. Arkadaşlar bu arada kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok videolar görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Selam millet, ben Furkan.
Oğlum ne çektin de videoyu kapadın?
<laughs> Kapamadım. Araya öyle giriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hatırlatsana. Re- reminder.
Arkadaşlar Çana, çana basın, çana basın, Furkan'a basın.
Çana da basın, doğru. Doğru doğru.
Lan tepende lan.
Furkan'a basın.
Kaç lan kaç.
O tepedekini hallediyorum. O tepedeki nereye gitti?
Arkadaşlar ev ölümsüz yapıyor biliyorsunuz değil mi?
Önümdeymiş. Gel buraya. Abi adam tek at.
Bana ne yapıyor oğlum orada?
Ya o
Heh. Tamam, benim kalkanın arkasında oynayabilirsin ya da ben yine ulti atarım, bir şey yaparım.
aldım, gel. Gel gel, ittir ittir ittir, kartı ittir.
Sana iyi saldırayım kanka ben bir tane daha. Gelsinler.
At at at.
Bekle. Ultini bas, birinde bas.
Lan geldi geldi adam dibimize geldi lan.
<laughs> Bu ne lan?
Bas birine bas dedim, adam basmış gidiyor amına koyayım. Şuna hala bak amına.
Ya hadi ya. Güzel.
Bu ne?
Gece.
Cici. Evet bir tane daha bir tane daha maç atalım
Oğlum hiçbir şey yapmadık ki.
Bu ne oğlum?
ya.
Furkan kadar vurmuşum, ne anladım ben bu işten?
Ya yürü git ya. <laughs> Vallahi vurmuş.
Asiktir.
Küfür yok da hani.
Kanka sansürlesin, işin adı ne bunun ya bu çocuğun amına koyayım? YouTuber değil mi?
Abi sarı dolar yiyeceğiz senin yüzünden ya.
Abi sansürle ya. Küfür ettiğini kim anlayacak sen sesi kapatırsan ya?
<laughs> Her neyse ikinci maça geçelim.
İkinci maça geçiyoruz. <laughs>
Evet arkadaşlar ikinci maçla karşınızdayız. Kendime mute attım, giriş yaptım. Böyle olmaz çünkü. Neyse devam. Evet giriş yaptım ben kendimi mute atıp. <laughs>
Oho.
Ya girme.
Öyle hiç heyecan olmuyor. Bizim de amına koyayım. Biz de amına koyayım videoyu bekleyeceğiz artık.
Kaan abinin mükemmel girişinden sonra bir heal alırım.
Geçiş kardeşim benim küçük YouTuber olacak yine. Ne diyorsun ya şu sabah?
Hayır, E basamadım.
Gel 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 at gel gel ele geçir.
Sen gel buraya gel. Amına koydum ismini. Lan can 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 Hades Hades Hades. Can ver orospu çocuğu savaşıyor orada
Kaan abi onunla şey yap,
He.
ya.
sıkmaya çalıştın. Nişan alıp sık direkt gidiyor kurşuna.
Can ver can can Kiriko orospu çocuğu can.
Şey yaptığında stop yaptığında normal projectile'mış gibi yavaş gidiyor. Yani işaret ettiğin yere gitmiyor.
Hı. Yakındayken non stop atıyorum da.
Ya abi yapma.
Para üstte para üstte.
Bir tane daha götüme dokunabilir misin?
Şu an zor. Bana dokunuyor. Al.
Ya bu orospu niye beni takip ediyor?
Benden korkuyor aslında.
Helal.
Bir canım. Can aldım.
Aldım onu.
Ya herkesten herkese uçuyorum ha.
Bunun ultisi ne işe yarıyor?
Ee, ultin mi ne abi? Ultin şey basıyorum birine düşene.
Evet.
Bana basarsın girerim işlerine direkt. Ya da sağa.
Tamam basarım.
Sağa bas sağa.
Sen, sen istediğin zaman basarım ben.
Oo.
Tamam. Adamlar geldiğinde kısa bir sürüyor senin ulti. O yüzden çok böyle attığın anda basıyorsun.
Bas. Bas dediğinde basarım.
Bazen söyle basayım ya.
Gel la yakına. Yakına gel.
Arkadan bana <laughs> vuruyor. Lan git. Ya herife bak ya.
Yanlışlıkla ulti attım yine. Neyse ki bayıldık ya.
Helal lan. Heal var mı ya? Aa, dolmadı ulti. İlk round güzelce kolayca bitirdik. Hemen ikinci rounda geçelim.
Güzeldi. Güzeldi, rahattı.
Tamam.
Heal alabilir miyim?
Tabii.
Ama içinden yemedi ya. Bayılacağım bayılacağım bayılacağım. Heal. Ah lan. Ah lan. Adamların healer'ı öldürmüş beni ya.
Oha. Nereden vurdu?
Heal yok mu ya?
Adamın anasını sikeyim ya. Olmadı abi.
Eyvah eyvah. Yapma yapma.
Eyvah eyvah.
Ama bir daha öyle bir hareket ya.
Ya gene geliyor. Ya bir git be abi. Lan bir git ya. Ya şu tankların support kovalama olayı ne abi ya?
Oy aldım onu.
Harbi güzel.
Ne oldu, neler yaşanıyor?
Can lazım, can lazım, can lazım.
Onu da aldım.
Can lazım.
Biliyorum.
Can, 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 can.
Onu da aldım.
altmış canım var, tankım ben.
Nereye gitti ya?
Lan otuz canı var.
Hayır. Onu da aldım. Heal heal.
Tankım ben, tankım, tankım altmış canım var.
Geldim geldim.
<laughs> Güzel güzel iki yüz oldu.
seksen can.
Ultim var.
Bir daha. Tamam.
Sen de o.
Al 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 al. Ulan o karşı taraf mı açıyormuş ultiyi? Ben bizi açıyoruz zannettim.
Ee,
Adam yarım saat suratına bakıyor. Ne bileyim.
Eyvallah ping var.
Yapma yapma yapma. Öldüm. Ya duvara
içinden de ben
Kaan
yapıştırdı ya.
geldim.
Ulti bastım aynen.
abi, Kaan abi diyor.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup <laughs> yapma dur dur.
Selam millet, ben Furkan. Bugün sizlerle Overwatch
Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle Overwatch videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, Enes'in de Play of the Game'ini izleyelim bu arada ben e, konuşurken. E, Overwatch videoları da isterseniz sizin için çekerim. Bu aralar yeni başladım. Overwatch biri çok az oynamışım. Overwatch ikiye oynamaya başlayınca sarmaya başladı. O yüzden e, eğer de tutarsa ya da severseniz seve seve çekerim. Zaten bu ara herkes oynamaya başladı Overwatch iki I P ile beraber. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan görüşmek üzere, bay bay.